Aldım. Gizli gizli poğaça yiyorum. Herkese diyetteyim diyorum. Moralim bozuk ya, konuşmak istemiyorum. Ama Ahmet'le biz tanıştığımızda var ya, kimin yanında çalışıyor bir bilseniz, bir bilseniz. Aleyna'nın saçını açtırıyoruz. Var ya, olay skandal böyle. Ama bugün mutsuzum. Bakalım şimdi yıkayınca nasıl olacak? Işıklarla saç yapan Ahmet değil o. O Ahmet Hulk.
Tertemiz güzel oldu be.
Aleyna'nın Aleyna'yı dövmek <laughs> istiyorum. Saça büyü yapıyor. Ahmet saça büyü yapıyor. Günaydın arkadaşlar. Saç boyatmaya gidiyoruz. Yeni uyandım. Yüzüme maskara sürdüm. Öyle gidiyorum. İşte yeni uyanan insan böyle oluyor. Baksanıza. Ya o kadar karanlık ki hava, ona şaşırıyordum. Saat dokuz, dokuza geliyor. dokuza yirmi var yani. Ama o kadar karanlık ki. Çok karanlık ya. <laughs> Çok karanlık. Ay tipe bak. Sabah uyanmış olmama rağmen bence <laughs> tatlı görünüyorum. Niye bilmiyorum. Şimdi gidiyoruz Aleyna'yı almaya. Bu karanlıkta. Sonra Alyoş'u okula bırakacağız. Alyoş burada. Onu okula bırakacağız. Sonra da saçımızı boyatmaya gideceğiz. Bugün bir de lodos uyarısı var. altmış beş kilo altındakiler dışarı çıkmasın diye. Aleyna altmış beş kilo altında. Ne yapacak bilmiyorum. Aleyna uyuyakaldı. Ben de Aleyna'yı bıraktım. Şimdi Aleyna'yı almaya gidiyorum. Bir de poğaça aldım. Gizli gizli poğaça yiyorum. Herkese diyetteyim diyorum. <laughs> Aleyna'yı aldık sonunda arkadaşlar. Aldım yani. Aldık derken aldım.
Simit yiyordum da.
Sonunda gel, uyandı güzellik uykusundan prenses. <laughs>
Ne yapayım arkadaşlar ya? Gece gündüz demeden çalışıyorum. Ne yapayım?
Uya- Normalde benden önce uyanmıştı.
Uyumuşum.
Mesaj atmıştı.
Hmm.
Sonradan uyuyakalmış tekrar yolda. Çok ilginç.
Mesela yattım geri uyudum. Öyle huylarım var. Akşam geç geldim ya.
Ay şu an sabah körü ya.
Harbiden bu arada. Kahve de içemedik daha.
Kahve de içemedik ya.
Ben içmedim. Sen hiç...
Ben de içmedim. Nerede, ne zaman içeceğim?
Ne yapacağız?
Zor gidiyorum okula haliyi bırakmaya.
Şuradan Türk kahvesi mi alsak acaba?
Evet şurada içeriz Ahmet'te.
İyi.
İyi hadi gidelim bakalım ne yapacağız saçı.
Saçımı da ne yaptıracağım bilmiyorum bu arada. Hani beynim duruk şu an. Neyse.
O, o zaten hep kuaför koltuğunda ka- şey yapılır, karar verilir.
Ben hep kuaför koltuğunda karar veriyorum.
Benim belli ya, benim dip boyam geldi. Bir de biraz daha koyulaştıracağız. Bir şeyler ya, bir renk oturtmaya çalışıyoruz. O yüzden biraz e, değişik şu aralar. Öyle yani.
Değil mi?
Biri gidiyor kız, biri gidiyor kuaföre. Koş, sıramızı kapacaklar.
Sıramızı kapıyorlar.
Koş.
Saçımın kökleri ağrıyor ya. <laughs> Bunun bir çözümü yok mu?
Saç kökü. En son neye karar verdin?
Moralim bozuk ya. Konuşmak istemiyorum. <laughs>
Ama şu an iyi görünüyor saçın.
Ne çok iyi. <laughs> Şu an nasıl görünebilir?
Yani böyle bir fecaat değil.
Şimdi biz şey yapıyoruz. Acayip bir şey yapıyoruz. Yaptıktan sonra söyleyeceğiz. Olmazsa birdenbire koyu olabilir bak saçım.
Çok acayip.
<laughs> Bir şey deniyoruz.
Bakalım.
<laughs> Gizli. Aleyna'nın saçını açtırıyoruz. Biz kararsızlar olarak. Benim saçım böyle cadı saçı gibi oldu.
Ama böyle tam böyle istediğimiz oran uzun değil.
Bakalım nasıl olacak, merakla bekliyorum.
Onu düşünüyorum. Bak buralar daha
Benimkini
Bence güzel olacak. Ben hiç buradan mutsuz ayrılmadım.
ama arka ortalarda yok.
Aleyna'nın saçına şöyle bir serum sürdü Ahmet.
Öyle diye diye uzattım saçımı.
Bakalım.
Güzel oldu ama.
Biraz kurumasını bekliyoruz.
Burada da var.
Bu sefer değişimi bariz göreceksiniz.
Sonra Aleyna'ya kahve yaptım.
Ne diyorum şöyle hafif böyle daha dolgun dursun, daha tatlı durmaz mı?
Böyle de bir ablayım işte. Oturdu burada, ben buna kahve yaptım. Şu halimle bak. <laughs> Şu halimle. Benimkini de koyulaştırdık, krepe yaptık. Biraz aralara koyu geçişler olacak. Biliyorsunuz ben saçımı boyamıştım falan. Bir sürü sıkıntı işte, anlatırım sonra. Dışarıda kahve içiyoruz.
Kahve keyfi.
Lodos var. kırk altmış beş kilo altı. Aleyna'nın dışarı çıkması bugün yasaktı ama ben onu koluna giriyorum böylece.
Aynen. <laughs>
<laughs>
kırk sekiz kilo. Ben bazen işe giderken uçuyorum bu arada. Rüzgar Allah'tan arkadan vuruyor da ittire ittire.
Bursa'da mı ne böyle insanlar yerlere oturdu ya geçen gün.
Evet. O ben olabilirim yani her an.
Dün cilt bakımı yaptırdım. Makyaj yapmam bugün yasaktı. Rujum da çıktı şimdi. Öyle kötü bir ruj sürmüştüm. Şimdi güzel rujumu süreceğim çıkınca. Kendim bugün kötü hissediyorum ya.
Ay.
Hiç mutlu değilim.
Arkadaşlar gidin saçlarınızı falan boyatın. Değişiklik yapın hayatınızda. Eğer böyle ufak mutsuzluğunuz varsa hemen saçınızı boyatıp kendinize gelebilirsiniz.
Karnım ağrı girdi.
<laughs> Hadi girelim içeri. Hadi. Soğuk ya. Gene diğer eksi havanın sıfır olduğu günlere göre daha iyi.
Aleyna nasıl geçiyor? Heyecanlı mısın?
Harika geçiyor. Heyecanlıyım evet.
Merak ediyor musun?
Ve mutluyum. Kendimi iyi hissediyorum.
Bakalım nasıl olacak, ben de merak ediyorum. Seni o kadar açık görmeyi hep hayal etmişimdir.
<laughs>
Sarı bağımlılık yapar arkadaşlar. Sarı biraz böyle biraz açtırdım mı hemen istersin açmayı. Koyu yakışsa bile sarı istersin yani.
Yenilik iyidir. Siz de gelin. Yapın.
Değişiklik iyidir.
Yapın, yaptırın. Eğer ki bilsem ki kötü oldu, beğenmedim, onu her türlü düzelt- düzelteceğini bildiğim için o yüzden içim rahat. O konuda güveniyorum yani. Çünkü Ahmet her zaman söylüyor, hallederiz diyor. O yüzden.
Hallederiz.
Evet, hallederiz.
Aynen. <laughs> Hallederiz.
O yüzden bunu şimdi benim anlatmam gerekiyor. Arkadaşlar ben yıllardır Ahmet tanıyorum ve ay buradan hiç mutsuz ayrılmadım. <laughs> Bunu benim söylemem daha normal ve daha doğru. Çünkü gerçekten öyle.
Kendim bir şeyler yaptığımda da Ahmet hep düzeltmiştir. Ama bugün mutsuzum. Bakalım şimdi yıkayınca nasıl olacak? Mutlu olacak mı? Onat da Ahmet'in kardeşi. Onat kısmetlerini arıyormuş. <laughs> Arıyor musun Onat? Onat da bir şey söylemiyor ya. Ona <laughs> her bekara bunları söylüyoruz.
Her bekara bunu söylemem.
Ama evlenmeyin arkadaşlar. Değil mi Aleyna? Evlenmeyi düşünüyor musun?
O kadar arıyorsun arıyorsun, ondan sonra da evlenme diyorsun. Ben anlamadım.
Ne evleneceksiniz ya?
Harbiden.
Bekar bekar takılın ya. Gezin tozun. Gidip Eleon adamı Eleon kızı için ağlayıp gözyaşımı dökeceksiniz yani.
Anıl.
<laughs> Ana.
Anıl'a sorsan o da evlenmeyin der ki. Biraz daha geç yani. Böyle biraz daha yaş alınca evlenin. Yoksa evlilik de kötü bir şey değil. Bir şeyler eklediler, karışım sihir yaptılar. Saça büyü yapıyor. Ahmet saça büyü yapıyor. Burada bir karışımlar hazırlıyor Aleyna'nın saçını. Bakın şu açılan yerleri koruyor Ahmet şu anda. Bunlar dökülmesin diye. Bunlara daha farklı bir işlem yapıp açacakmış. Ama sırlarını paylaşmıyor. Her şeyi çektirtmiyor bize. Sizin bildiğiniz Ahmetlerden değil.
Aynen.
Öyle ışıklarla fotoğrafla, ışıklarla saç yapan Ahmet değil o. O Ahmet Hulk.
Direkt gün ışığında saçları gösteriyor.
Ahmet Turko. Evet, direkt gün ışığında dolandırılmadan saç renklerini görebileceğiniz ender kuaförlerden biri. Değil mi Onat? Onat'ın önlüğünü ben çok beğeniyorum ya. Çok güzel değil mi? Emek ya. Ama Ahmet'in önlüğünü çok beğeniyorum.
Emek tabii.
<laughs>
<laughs>
Hangisi?
Bence Onat'ınki ya. Net yani Onat'ınki. Ha, bu önlük Ahmet'in önlüğü müydü?
İlk eğitim verdiğin önlük. Onat'ın önlüğü.
İlk eğitim verdiğin önlük Onat'ın. Demek ki güzel, bak sen de beğendin ki Onat'ın önlüğünü aldın. Onat demek ki işte zevkli çocuk.
Onat'a verdim.
Bak ne güzel.
Hayır, o Onat'ın şey, bu Ahmet'inmiş.
Ne şimdi?
Önlü. Onat'a vermiş.
Ha, tamam, ben de ilk başta aynı şeyi söylemedim mi ya?
Sen Ahmet'inki için dedin, Onat'ın mıymış diye.
Yok, ben Onat'ınki için demiştim, Ahmet'inki için demedim. <laughs> Ben Ahmet'te ilk kez görüyorum bu önlüğü. Görsem daha önce asla unutmazdım.
Niye? Kaç yıldır var bu önlük?
Şunu diyor, şunu hala Tuğba ablam.
Ya onu demiyorum ben.
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Tamam.
Önlük,
Şu mu?
Onu dedim.
önlük mü o? Ne önlüğü? Ali Kayseri
Onu dedim, bitti.
Bu altı yıldır var değil mi?
yanında.
Şu an Ahmet'in giydiği önlüğü ben ilk
altı yedi yıldır var.
altı yedi yıldır var.
kez görüyorum.
Ha.
altı yedi yıldır var.
Evet.
Çoğu videoda da var zaten.
Bu arada dur dur bir dakika dur. Arkadaşlar ben size ne anlatmadım, bak dur bekleyin. Siz bilmiyorsunuz, bir bilseniz var ya Ahmet'le, bak biz şimdi burası Ahmet'in ama Ahmet'le biz tanıştığımızda var ya kimin yanında çalışıyor bir bilseniz, bir bilseniz var ya olay skandal böyle.
Ay karıştırma şimdi.
Yani öyle öyle bir yerde ki böyle var ya bir anlatsam size şok geçirirsiniz nerede çalışıyordu da nerede tanıştık diye. Kadın birden zengin oldu bak, kadın onu söyleyeyim o kadar yani. Ben kendi öngörülerimi söylüyorum yani. Yoksa Ahmet de bir şey anlatmıyor. Bu erkekler de hiç dedikodu yapmıyor. Çok sordum da o kadının ne oldu, ne yaptı, ne etti diye. Ama hiç söylemiyor. Yemek sektörüyle ilgili konuşuyorduk da ölüm diyetine girdim. Artı saçlarım koyu olduğu için çok mutsuzum. Moralim bozuk.
Bence tertemiz güzel oldu be.
Aleyna'nın Aleyna'yı dövmek <laughs> istiyorum.
Birazdan
Aleyna hiç fikir veremiyor.
Fön çekmeden önce bir rengi tahmin edin.
Bak bekle sen şimdi kurusun.
Şimdi böyle koyu görünüyor ama biraz daha açıktır tahminimce.
bak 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 bak. Bu kadar da dönme lütfen, rica ediyorum.
Ee,
Güzel görünüyor aslında. Hadi bakalım. Ama olsun, ben gene mutsuzum. <laughs> Bu saça bir isim buldum ama onu fönden sonra söyleyeceğim.
ne <laughs>
<laughs> Yani buraya gelip o ismi söyleyip bu saçı yaptırabilirsiniz. <laughs> Fönden sonra söyleyeceğim. Aleyna da gülüyor, göreceğim onu şimdi. O sarılarla uğraşmak kolay mı zannediyorsun ha? Ha? <laughs> Hiç kolay değil. Saçın bir daha eskisi gibi yumuşak olmayacak. Saçına dokununca keçe gibi olacak saçın.
Giderken bir basmış oraya.
Hazır mısın ha?
Saçma sapan ürünler alma lütfen hiç.
Recep amca dedi, evirdi çevirdi beni. Geldim buraya koyu yaptılar saçımı. Geldin buraya benim saçımı Ahmet koyu yaptı. Onat da ona uydu. <laughs> Hiçbir şey söylemedi. Beni çevirdiler, açıktım. Saçım benim açıktı, koyu oldu.
Güzel olmuştu, sonra açık geldi sana.
<laughs> Şimdi bakalım nasıl olacak.
Bence daha güzel.
Hadi Onat bir bırak da bir göreyim. Allah aşkına saçımı bir bırak da göreyim.
Bence bak güzel oldu işte, daha ne olsun.
Bıraktım işte.
Dur aynadan bakmam lazım.
Ne güzel geçişli oldu.
Güzel oldu ha.
Ha.
Ahmet bu işi biliyor ya. Ama iki hafta sonra akınca turuncu olacak mı Ahmet? Söz ver olmayacaktı.
Abi saçı komple ben yapıyorum ama işi biliyor diye.
<laughs> Bak turuncu.
Yine Ahmet oldu. <laughs>
Ya ama ne bileyim Onat ya sen de
Geçti artık, geçti.
Geçti artık.
Onat ya. <laughs> Aleyna'nın saçları pakete sığmadı, o kadar çoktu. <laughs> Şimdi ne yapıyorsunuz? Yıkıyor musunuz? Ama daha şu yukarılar sonra mı yıkanacak?
Şimdi o. Hı hı.
Önce arkalar yıkanacak, evet.
Ben alayım mı?
Aleyna sana bir şaka yapmıştık önceki geçtiğimizde, hatırlıyor musun? Saçın koptu şakası.
Evet.
Şimdi işte gerçekten kopmuş olabilir.
Tut bakayım elini tutarım.
Yine korkutalım seni. <laughs>
Ya.
Artık yemezsen.
Artık yemez değil mi? Biz gelin olmuş gidiyorsun diye beklerken <laughs> paket olmuş gidiyorsun.
Bir günümüz süreceğiz, bir günümüzü ayıracağız.
Aleyna'nın açıcıdan, açıcıdan sonra yıkanmış saçı.
Eğer ki sürebiliyorsan iki dakika sür.
Ama şimdi geçiş boyası falan yapılacak.
Ben ayırırım seni.
Öyle bir şeyler yapılacak yani, ben de anlamıyorum çok.
Öne doğru elini.
Benim saçım da yani Tuğba'nın hüznü.
Tamam. Genelde bir kere de yetiyordu.
Saçımın adını Tuğba'nın hüznü koydum.
<laughs> Kurban
<laughs> Saçım ıslandı, şu şurası bozuldu. Onat güzel düzeltmişti saçımı, yani fönlemişti ama öyle bir fırtına var ki kayıklar batıyor, gemiler devriliyor. O sırada sel kıyamet saçlarını yaptırmaya gelen biz yani.
Harbiden. Ki bu havada müşteriler gelmez, o sırada biz.
<laughs> Evet ya, bu havada müşteri gelmez diye Ahmet şu kapının önünde bekliyordu şurada.
Gelir gelir.
Diyordu ki bu havada müşteri gelmez. Ondan sonra biz geldik. <laughs> Aleyna heyecanlı. Aleyna'nın biraz daha işi var.
Benim şu
Benim
Çok merak
buradan beynimiz görünüyor
bitti şimdi.
ediyorum.
yukarıdan.
Ali'yi almaya gideceğim okuldan, buraya yakın. Okuldan alacağım, geleceğim buraya yine. Aleyna'nın kafası yine böyle olacak. Yani yapılıyor olacak. <laughs> Ya ben biraz böyle daha farklı düşünmüştüm. O yüzden yani, yoksa kötü oldu demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Tuğba'nın hüznü.
Sen çırak olarak burada başla. Burada çalışmak ister misin çırak olarak?
Olur.
Olur diyor. <laughs>
Güzel modeller yaparız.
Ne modeli yapacaksın? Saç modeli mi?
Evet.
Limon.
Cici.
Lim beş.
<laughs>
Evet işte Aleyna. Ön şöyle arkanı dön Aleyna.
Dur arkamda.
Aleyna'nın saçları, Aleyna'nın sarışın oldu artık. Ama gün ışığında da gösterelim Aleyna'nın saçlarını.
Gösteririz.
Aleyna şu an mest oldu kendine aynada bakarken diyor ki değiştim diyor, kendini tanımaya çalışıyor.
Güzel oldu. Kendimi tanımaya çalışıyorum. Evet. Elinize sağlık. Teşekkür ederiz. <laughs> Emeği geçenler.
Ellerinize sağlık. Ahmet'in Ahmet'i saçlarını sarı boyayacağız, turuncu.
Oo, saçlarım da güzel duruyor kamerada şu an.
Hı.
<laughs> Işıkta var ya, gün ışığı.
Gün ışığında çok güzel oluyor.
Arkadaşlar ben kendime alışmaya çalışıyorum. Daha alışamadan, kendime adım akıllı göremeden şimdi işe gidiyorum. Az kaldı.
Çok güzel oldu. Sarı çok yakıştı Aleyna'ya.
Güzel olmuş. Öyle diyor. Ben de beğendim. Sadece bir gözüm alışması lazım.
Ben çok yakıştırdım.
Gözümün o kadar. Yoksa güzel.
Ben çok yakıştırdım ama benim istediğim sarı olmuyor arkadaşlar.
Evet.
Açılmıyor yani. Açarsak ince telli ya, boyamıştım ya, ağlamıştım o kadar.
Hmm. Evet.
Şimdi gidip bir posta daha alacağım eve.
<laughs>
Olmuyor yani. Dipleri de koyulaştırsak kötü duracak. Koyulaştırınca daha önce bu kadar oluyor. Yani böyle o, ben turuncu görüntüyü sevmiyorum. Benim bütün olayım o aslında. Benim de öyle yani. O yüzden çok mutlu değilim.
Evde boyanınca saç arkadaşlar zor oluyor. İşte benim hiç boya olmadığı için, açıcı işlemler olduğu için hep kuaförde brush light falan.
Boyamamak lazım.
Bu da balyaj diye geçiyor. Daha rahat oldu yani, benim daha rahat geçti.
Aleyna'nın bir sonraki, ben size söyleyeyim, daha da arttırır sarıları. Çünkü sarı da öyle bir şey.
Daha çok, daha çok, daha çok.
Ben muhtemelen bir sonraki gidişimde koyu yapacağım. Yani kendi rengine boyatıp geçeceğim yani muhtemelen. <laughs> Bilmiyorum.
Bakalım. Ben de işe gidiyorum.
Aleyna da, Aleyna'yı işe yetiştirmeye çalışıyorum şimdi.
<laughs> Ay, kendime bakayım biraz böyle. Alışamadım. Bir de böyle daha aynada böyle bir bakmam lazım kendime falan ama o kadar aç, aynen böyle bir kendi açım, kendi işte bir yıkanacak, tekrar bir ben yapınca nasıl duracak mesela falan filan.
O şimdi kendi şeylerinde böyle açında bir bakman lazım. Evet. Bir on beş güne falan rengi tam anlaşılır.
Bakalım. Aynen.
Bir yıkamayla, bir iki yıkamada açılacak edecek biraz daha.
Evet.
Sonra bir ciladan sonra oturuyor genelde böyle saç, sarı saçlar.
Bakalım.
Öyle işte arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olun lütfen. <clears throat>
Ahmet'e gelin. Ahmet hiçbir zaman mutsuz etmez sizi. Benim mutsuzluğum Ahmet'le ilgili değil yani. Saçımı boyadığım için onun sonuçlarını yaşıyor olmam beni mutsuz <laughs> ediyor.
Evet.
Öyle yani işte arkadaşlar. Bir deneyelim dedik. Sarı da bende böyle oldu.
Kendinize, evet. <laughs> Ben de böyle.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.